Selamünaleyküm sevgili aboneler, değerli öğrenci kardeşlerim. Nasılsınız? Umarım her biriniz iyisinizdir. Biliyorum heyecanlısınız, biliyorum umutlusunuz. Zaman geçtikçe heyecanınız artıyor, zaman geçtikçe umudunuz artıyor ki artmalı da. Çünkü bizim önümüzde şu anda ikinci dönem sınavları var. Sınav tarihleri oldukça yoğun bir şekilde sosyal medya hesaplarımızdan soruyorsunuz. Haklı olarak soruyorsunuz. Çünkü bir bilinmezlik varmış gibi görülüyor ama durum hiç öyle değil. Durum gayet aslında kontrol altında ve yolunda ilerliyor. Bununla alakalı ufak birkaç noktayı sizlerle paylaşmak isterim. Zira önümüzde inanılmaz fırsatlar var. Bizler için hakikaten. Yani iki bin yirmi üç fırsatları diyoruz. Tıpkı ne gibi? iki bin yirmi iki fırsatları gibi. Tıpkı ne gibi? iki bin yirmi bir fırsatları gibi. Ama bu fırsatlar kimler için? İşte bu fırsatlar değerlendirenler için, yakalayanlar için. İkinci dönem sınavı online olacak diyoruz. Henüz resmi bir karar alınmadı. Ama alınacağını kuvvetle muhtemel bekliyoruz. Sınavın tarihini soran kardeşlerim. Öncelikle kayıt döneminin bitmesi gerekiyor. Yani biz şu anda bir kayıt dönemi süreci yürütüyor. Hem ilk kayıt hem kayıt yenileme. Örgünden geçişler de bunun içine dahil olmak üzere. Gerek ortaokul ve gerek lise kayıtlar ve kayıt yenilemeler üç Nisan tarihine kadar uzatıldı. Bunu kaydını yaptıran kardeşlerimiz demek ki bizi bir fırsat daha bekliyor demektir. Bu fırsatı ne yapacağız? Değerlendireceğiz. Fırsatlar değerlendirildikçe bizlere faydası varmış. Yoksa değerlendirmekten sonra fırsatın bize ne faydası olabilir? Hiçbir faydası olmaz. Bu birinci fırsat. İkincisi yirmi üç Mart tarihine kadar yine bizler için oldukça önemli olan bir tarihtir. yirmi üç Mart nedir? Kardeşlerim, Y K S sınav kayıtları, üniversite giriş sınavı kayıtları. Biliyorsunuz ülkemizde direkt üniversite giriş söz konusu değil. Bununla alakalı ne yapılması gerekiyor? Üniversitelere gitmek isteyen kardeş, üniversite hayali olanların öncelikle geçmesi gereken bir sınav var. Y K S sınavları açılımına baktığımızda iki yıllık ön lisans bölümü tercih etmek isteyenler, gitmek isteyenler için T Y T sınavı. Hayır, ben lisans okumak istiyorum. Açıkta veya örgünde hiç fark etmez ama ben bir dört yıllık lisans okumak istiyorum diyorsa bir kişi, bir öğrenci, o zaman T Y T artı A Y T sınavlarına girmesi gerekmekte. İşte bu sınavların da sınav ne zaman? Sınav on yedi on sekiz Haziran'da. Üniversite giriş sınavı sınavları on yedi on sekiz Haziran'da. Bakın daha çok var. Ama bu sınavın kaydı yirmi üç Mart tarihine kadar. Çok az bir zaman kaldı. Dolayısıyla gerek açık öğretim lise ortaokul fırsatını kaçırmamak adına, gerek üniversite hayali, üniversite fırsatını kaçırmamak adına videolarımızı takip edin, süreçleri takip edin, fırsatları değerlendirin. Siz de en kısa zamanda mezunlar kervanına yerinizi alın. Allah'a emanet olun. Görüşmek ümidiyle.